Yaz aylarında Bodrum'a demirleyenler iyi bilirler. Bodrum'un üç yanı deniz, yeşil tepelerinin etekleri ise beyaz badanalı evlerle belleklere yerleşmiştir. Mavi suların altını ise bir tek dalanlar bilir. Resifler, süngerler, balık sürüleri. Peki ya su altının sürprizleri? Bodrum'un derinliklerinde süzülen bir uçak ya da yoluna denizin altında devam eden bir gemi görürseniz şaşırmayın. Onlar artık ne uçak ne gemi. Onlar balıkların yeni evi. Bodrum, yapay resiflerini bir grup Bodrumlu'nun iki binli yılların başlarındaki ortak çabalarına borçlu. Bodrum için güçlerini birleştiren dalış tutkunlarından üçü, bugün yapay resif projesinin son durumunu değerlendirmek için tekrar bir arada.
Bugünkü konumuz Bodrum'un batıkları, yapay resifleri. Bununla ilgili çalışmalarımız oldu hep beraber. Biz e, hemen hem biraz öyle öz eleştiri yapalım. Ne kattık Bodrum'a? E, neler yapılabilirdi?
Ne yapabiliriz?
Ne yapılabilir bundan sonra? Bunları konuşalım. Sizce Bodrum'un e, üç tane batığı, Pınar bir, e, Dakota batığımız, artı sahil güvenlik yüz on beş batığımız bize ne kazandırdı? Dalış yapıyor muyuz buralara? E, aşağıdaki değişimler nedir? E, bununla ilgili isterseniz biraz konuşalım.
İlk başta e, batık e, kanunen Türkiye'de yasaktı.
Evet.
Tekne batırmak e, şey yasaktı.
Bayağı uğraştınız değil mi o zaman? Evet.
Bu bir BOSAT'ın e, müracaatıyla su ürünleri üniversiteden gelip proje çizdiler.
Evet.
Çünkü batığı sırf koymak değil, koyduğun yere de zarar vermemek gerekiyordu. O yüzden yani erişteye bile zarar vermemek gerekiyordu.
Tabii yer seçimini ona göre yapıldı.
O yüzden e, bir profesörümüz geldi, çizimini yaptı, projeyi yazdı. Nerelere batırabilir, daldı, baktı. Ondan sonra e, daha elimizde batık yoktu o zaman. Geriye batık bulmak kaldığında da e, biraz da şansımız ve çevremizin şeyiyle o zaman e, ben de kurs yapıyordu Mehmet Ali Birand rahmetli, e, bir yazı yazdı. Batıklar niye jilet yapılıyor, niye batık yapılmıyor diye. Arkasından Deniz Kuvvetleri Komutanlığı aradı, yazıyı okumuş. Pınar biri hibe ettiler. E, tabii öyle hibe ettiler derken bir sürü kağıt işlemi falan oldu.
Formalitesi var.
Onun içinin temizliği oldu. Sağ olsunlar çok yardım ettiler. Yani içini komple temizlediler. E, onu duyunca sahil güvenlik komutanlığı da biz de dediler bir tane batık verelim. İkisi zaten üçer gün arayla batırdık. İkisi aynı anda Bodrum'daydı. Biri Turgut Reis'te duruyordu, biri buradaki limanda duruyordu.
Batırılan gemilerin seyir araçları, gereksiz kapakları, kabloları sökülüyor, dalgıçların girip çıkabilecekleri geniş alanlar yaratılıyor. İçleri özel ürünlerle temizleniyor. Kolay iş değil ama iki gemi için bütün bunlar gerçek olunca Bodrum Sualtı Derneği de hedefi büyütmüş.
Aradan bir sene geçtiğinde bu batıkları örnek göstererek hava kuvvetlerinden uçak istedik.
Evet.
Onda ben gittim uçağı seç beğen al gibi böyle e, Kayseri şey
Konya'da değil galiba sanırım. Kayseri,
Kayseri'de,
Kayseri.
pardon, Kayseri.
Kayseri'de.
Ondan sonra e, zaten dediler hani böyle bir şey var, e, bir tane vermek istiyoruz, hatta birkaç tane vermek istiyoruz diye. Onda da yine formaliteler, kontratlar, uçağı alıp batıracağına dair garanti veriyorsun, alıp alüminyumu satmayacağını.
Tabii, tabii.
Ondan sonra öyle bir anlaşmayla uçağı işte iki tırla Bodrum'a getirip orada demonte, burada monte tekrar batırıldı birer sene arayla. En güzelliği örnek teşkil edip, Bodrum'un ilk yapıp örnek teşkil edip diğerlerinin hiç bu kadar zorluk çekmemesi.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra batık yapmak, proje falan yapmadan herkes batık koyabiliyordu artık. Çünkü turizm için, turizm için yapıldığı için hiç kimse sesini çıkartmıyor. Esasında kanunen denizi kirletiyor gözüküyorsun.
Karaada açıklarındaki üç öncü yapay resifin ardından bugün Gümüldür'den Urla'ya, Zonguldak'tan Foça'ya birçok yerde benzer yapay resifler var. Bu yeni barınaklar su altında canlı yaşamını tetikliyor. Renklenen noktalarda sualtı turizmini. Yıllandıkça zenginleşen yapay resiflerin gelişimini izlemekse ayrı bir keyif.
Yani bu yaz daldığımda e, gurur duydum. E, çünkü e, batığın üstünde tepeleme bir yem balık ki zaten e, habitatın baş, büyük balığın gelmesine sebep olan o. Geminin üzerindeki iskorpit, e, tabii ki misafirlerimiz aslan balıklarımız da var. Kızıldeniz'den misafirlerimiz bol miktarda.
Bol miktarda abi.
E, müren, e, özellikle ırgatın o tarafları mutlaka müren var. E, işte binanın bina kısmı içinde iri karagözler, makine dairesinde çok güzel iri e, eşkina balıkları var.
Evet, her dalışta görebiliyoruz.
Bilmiyorum gördünüz mü? E, çok güzel, e, çok sevdiğim balıktır. Yani e, türün e, çoğalmasına çok e, iyi bir destek oldu Pınar bir. Hayvanların e, orada öyle bir şeye, su altındaki balıkların ihtiyacı var.
Ben ahtapot da bulmuştum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Balıklara barınma ve yumurtlama alanı sağlamak, sualtı turizmini ve yerel ekonomiyi canlandırmak, hurdaya çıkmış araçları değerlendirmek, doğal resifleri korumak, trol balıkçılığına engel oluşturmak. Yapay resiflerin denize faydaları saymakla bitmez. Üstelik bu yaşam alanları sualtı zenginliğinde kısa sürede fark yaratıyor.
Bodrum'un en kıdemli dalgıçlarından Tunç Emre Karakoyunlu ve Mahmut Suner de bunu bizzat gözlemleyenler arasında.
Mahmut abi, ben şeyi çok merak ediyorum. Ben doksan öncesini Bodrum'daki bütün dalış noktalarını daldım. Hepsini biliyorum. doksandan beri de takip ediyorum. Senin çok iyi bildiğin bir e, konun var. Yani seksen üçte mi seksen ikide mi ne Bodrum'da ilk dalış okulunu açtın değil mi? Öyle seksen üçte açtın.
seksen üçte doğru.
Rifler ve diğer dalış bölgeleri seksen üçten bu zamana kadar sen çok daha iyi biliyorsun. Bir karşılaştırma yapabilir misin şu anki nasıl?
Vallahi geriye dönmek istemem ama çünkü şimdiki zaman geçmişten daha iyi. O zaman e, ben seksen üçte dalış okulunu açtığım zaman Triton Diving diye Türkiye'de hiçbir dalış okulu yoktu. Ben de bazı yerleri bilmiyordum, dalış noktalarını. E, Almanlar çalışıyordu. Almanlar gitti, onların bıraktığı işte bazı bilgilerden faydalanarak çok balık yoktu. Resiflerde öyle muhteşem balık yoktu.
Sebep?
E, çünkü çok av vardı, e, zıpkıncılık vardı. E, troller, mroller diğer trolün girebileceği yerleri e, temizliyorlardı. Ben ta buradan dalış teknemle Oraklara gidiyordum. İki buçuk üç saatte.
Bodrum'da.
Evet. Orada bile yani papağan balıklarını görüyordum. Fazla bir şey görmüyordum. Açık deniz balıklarını görmüyordum. Ama ne oldu? Dalış okullarının çoğalmasıyla Bodrum olsun, diğer yerlerde olsun, korumacılık başladı.
Yapay resiflerin sualtı yaşamına katkısı bilimsel olarak kanıtlanmış. Ekonomik açıdansa yalnızca dalış okulları değil, tüm yerel hizmet sektörü canlanan dalış turizminden karlı çıkıyor.
Bir orfozun tabakta, restoranda fiyatı üç lira beş lira olabilir ama turizm açısından orfozun ülkeye getirdiği rakam çok daha büyüktü. Ve bu şekilde de dalış okulları çoğaldıkça sonra belediyeler e, anladı bu işin ne kadar gerekli olduğunu ve e, resifler yapıldı. Yapay resifler. Sonra da bu çoğalma olduktan sonra da bizim iki tane Bodrum'un göz damlası diyebileceğim, hazinesi diyebileceğim iki tane resifimiz vardı. Hemen kalenin çıkışında, sen çok iyi bilirsin.
Evet, evet, evet.
Bunlar dünya çapında iki resif esasında. Yani böyle bir görüntüde birbirine de yakın.
Evet, çok güzel. Çok yakın.
Yani biraz dalına, dalan biri gidebilir.
Ben gitmiştim bir kere.
Evet, evet. Ondan sonra bunlarda hem deniz, açık deniz balıklı geçerleri geliyor, hem yerleşik e, orfozları var.
Var.
E, makro fotoğrafçılığı için dünya hazinesi bir yer.
Harika.
Günlerce dal makro çekebilirsin. Şimdi bunları korumak lazım.
Nasıl korumak lazım? Şöyle söyleyeyim. Mesela zıpkıncılar oralara girmemesi lazım. Çünkü oralarda şimdi be, giriyorlar değil mi?
Bildiğim kadarıyla giriyorlar.
Benim bildiğim kadarıyla, benim zamanıma göre şimdi suya atlıyorsun, her taraf balık.
Evet.
Muhteşem.
Şimdi öyle gerçekten.
Uçağın üstüne gidiyorsun, akyalar geliyor. Ya böyle bir şey yok yani.
Evet, doğru.
Kızıldeniz'de ne görüyorsun? Bunları göremezsin.
Doğru. Doğru.
Çok güzel.
Yapay resifler su altına verilen tahribatı belli ölçüde azaltmış. Bunu yaparken de insana sayısız fayda sağlamış görünüyor. Yapay resiflerin en büyük avantajlarından biri de acemi dalıcılar için bile uygun derinliklere yerleştirilmeleri. Ulaşılması kolay, dalması güvenli bu yapay batıklar sualtı fotoğrafçılığı için de ideal bir fon oluşturuyor. Bütün bu özellikleri ve benzersizlikleri nedeniyle yapay resifler kısa sürede kendi hayran kitlelerini oluşturuyor.
Aşkın abi, sen bizlerden çok çok daha eskisin Türkiye'de dalış merkezi işletmecisi olarak. Şimdi e, beraber de çalıştık. E, siz e, batık öncesi size e, gelen yurt dışından yurt içinden gelen dalıcılar e, batık soruyor muydu Sayın abi?
Batık soruyordu ama genellikle tabii ben arkeolog olduğum için e, arkeolojik batık görmek istiyordu ama da, o da Türkiye'de mümkün değil zaten. Çünkü mevcut arkeolojik batıklar yasak biliyorsun.
Evet, evet.
E, neyi görebiliriz diyorlar. E, bizim o zamana kadar ki beraber çalıştık yıllarca. O zamana kadar ki batıklar olmadan e, sadece kayalık alanları gösterebiliyorduk.
Evet, evet.
O iki tane rifimiz var ki şu anda bence Türkiye'nin en güzel riflerinden birisidir.
Hala yıpranmadı.
Özü hala öyledir ve evet Türkiye'nin ha, Türkiye'nin en güzel riflerinden bir tanesi.
Yani yıp, çok yıpranmasına rağmen hala balık var aşkım.
O bizim için büyük şans.
Evet.
Yani iki, o iki büyük ve küçük rif. Batıklar olduktan sonra şu anda hepimizin başında gelen ben batığa dalmak istiyorum diyor. Batıklardan hangisini? Şimdi uçak batığı çok enteresan.
Çok enteresan.
Çok güzel fakat işte artık e, miadını doldurdu diyelim.
Çok da fotojenik.
Ama o kanatlar kaldı. Bir tek motor, iki tane motoru kaldı.
O bile düşmüş havası veriyor.
O bile canım ama şey valla bu nasıl düştü diyorlar.
Evet, evet.
Yani hep gelenlerde.
Altan, Altan Lök'ün söylediği yapay resifler yapılırken bu nokta vardı. Dedi ki siz riflere her gün onlarca tekne dalarken batık olunca belki artık beş tekne dalacak.
Evet.
Doğru.
Böylece oradaki hayat çoğalacak dedi ki çok doğru.
Ve doğru öyle oldu ama.
Çok güzel bir teşhis.
Yani üç tane yeni nokta olması ve güzel üç tane yeni nokta olması rifleri daha çok şey oldu. Geçen gün deniz kaplumbağası vardı rifte.
Evet, ben de gördüm.
Evet, evet.
Yani balık şeyleri daha fazla arttı. Çünkü eskiden düşün on tekne çapa, bir de tonozlar da var artık.
Özellikle o büyük rif, aman yarabbim.
Yani şeyini azalttı, üstündeki baskıyı diyor o deyimle.
Tabii ki, tabii ki.
Üstündeki baskıyı azalttı.
Popülasyon olarak dalıcı sayısı azaldı.
Yani dalış noktalarımız daha hem güzel dalış noktaları çoğaldı.
Rahatsız olma. Çoğaldı. Eskiden herkes günde bir kere bir rif yapardı yani.
Tabii, tabii. Rift üç dört tekne hatırlıyorum rifin üzerinde.
Şimdi rife gitmediğimiz bir hafta iki hafta oluyor bazen, hiç rife gitmiyoruz.
Karaada Yapay Resif ve Batık Projesi, sivil girişimlerle resmi otoritelerin işbirliğinden ne kadar çarpıcı sonuçlar doğabileceğinin güzel bir örneği. Proje kapsamındaki yapay resiflerden Pınar bir, iki bin yedi yılında ülkemizde turizm amaçlı batırılan ilk askeri gemi olmuş. bin dokuz yüz otuz sekiz Alman yapımı otuz yedi metre uzunluğunda yedi metre genişliğindeki askeri tanker, hizmet süresince beş yüz tona yakın su taşımış. Emekliliğinde ise koca bir denizi yüklenmiş. Pınar bir, artık kaynağı hiç kurumayacak bir hayat pınarı. Bir gemi için bundan daha mutlu son olmasa gerek.
Sahil güvenlik batığımız da var. Muhtemelen tabii ki bir şey kadar değil canlılık olarak ama nelere bağlayabiliriz?
Yani biraz daha küçük.
Uçağın, uçağın da fena değil aslında. Ee,
Ama sahil güvenlik de ilgi çekiyor canım. O da güzel. Bir de onun noktası da güzel.
yok e, şey açısından.
İki tarafa da dalış yapıyor.
Yok, o farklı bir konu da ben e, canlılık açısından e, diğer batıklara göre daha az canlı olduğunu düşünüyorum. E, mukayese edersek e, şöyle e, çok gölge bir yer yok diye düşünüyorum e, S G yüz on beşte. Tabii ki canlılık var. Say-, sahil güvenlik yüz on beş batığımızda da canlılık var ama hani bir e, şöyle e, bir Pınar'ın üzerindeki süngerler işte e, ne bileyim balık popülasyonu gibi değil. Ben alüminyum oksidasyonunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü sahil güvenlik batığımızın üst kısmı alüminyumdan yapılmış ve bu e,
Onun kameralı aç, içi falan bayağı erimiş zaten.
tabii, tabii alüminyum oksidasyonundan e, çabuk erime var.
Bir de Pınar, Pınar birin her yerine girilmiyor. Yani balıkların gizlenip yuva yapacakları yer başka, dalgıcın girdiği yer başka gibi oluyor.
Çok doğru bir tespit.
S G'de bir giriyorsun, bütün içini gezip en kıçından çıkabiliyorsun.
Küçük zaten tabii.
Yani böylece onların bir özel hayatı olmuyor balıkların orada yani. <laughs>
Boyu yirmi dokuz metre, eni dört metre yetmiş santim olan S G yüz on beş, dalıcılar için Bodrum'daki vazgeçilmez dalış noktalarından biri artık. Emekli hücum botu elli altı ton ağırlığındaki gövdesini on sekiz metreden başlayarak otuz metreye kadar uzanan zemine bırakmış. Geminin içinde rahatlıkla palet vurmak mümkün. Tüm yapay resifler gibi S G yüz on beşte her yıl farklı görüntüler sunuyor ziyaretçilerine. Çünkü üzerinde yaşam olan her yer gibi o da sürekli değişiyor, gelişiyor.
Uçak batığımız, onun da aslında hikayesi var. Ee, uçak batığımızın da e, D C üç diye hatırlıyorum. Dakota C kırk yedi e, iki isimle anılıyor. Bir e, filme konu olmuş, işte çok e, Humphrey Bogart, Ingrid Bergman'ın e, Casablanca filminde e, ünlenmiş bir uçak. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış. Daha sonra e, Türk Kara Hava Kuvvetleri paraşüt için e, çalışmalar için.
Paraşüt uçağı değil mi?
Evet.
Ercan abinin atlamışlığı var ya.
Evet.
Bu uçak değil ama aynı tip uçaktan Kıbrıs'a
Hatta e, bu uçağın da şöyle, e, bilmiyorum ne kadar doğru bilgi ama e, bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs çıkartmasında ilk e, adaya çıkan paraşütçü komandolar attığını e, söylendiğini hatırlıyorum ama bununla ilgili somut bir kanıt olmadığı için ama Kıbrıs Savaşı'na katılmış bir uçak diye duydum.
paraşüt için kullanılıyormuş onu.
Şimdi gövdesi eridi tabii onun.
E, her şeyin yaşı var aşkına, bizler bile yaşlandık. <laughs>
Doğru ama ama, ama gene güzel bir görüntü veriyor.
Kesinlikle.
Yani uçak gibi öyle gittiğin zaman gelen de birçok kişi de dalışların çoğu da ya uçağa dalabilir miyiz diye geliyorlar.
E,
Emektar C kırk yedi Dakota tipi uçak, orduya hizmet ettiği kırk üç yıl boyunca on üç bin iki yüz saat uçuş yapmış. on altı metreden başlayan batık, tarihi öneminin yanında kaya oluşumları arasına konuşlandığından sualtı canlılığı açısından da zengin. C kırk yedi, Bodrum'da batırılan son yapay resif. En azından şimdilik.
günümüzde teknik dalış zaten biliyorsunuz e, scuba'dan sonra bayağı gelişti. E, e, özellikle e, Avrupalı teknik dalıcılar normal şartlarda Adriyatik'e kaçtı. Şu, şu sebepten Adriyatik'teki batıklar, e, teknik dalışın malzemeleri malumunuz çok oluyor. E, ama işte Avrupalı dalıcılar otomobilleriyle Adriyatik sahiline gelebiliyorlar. Dolayısıyla e, Adriyatik'in biz, imkanları bizden çok çok daha az kısıtlı olmasına rağmen e, şu andaki teknik dalıcı popülasyonunda e, iyi bir artış var. Gözle görülür bir artış var. E, sebepleri de e, teknik dalıcılar malumunuz suyun altında bizden daha derin, normal scuba dalıcılarından daha derin ve daha uzun süreler kalabiliyorlar kapalı devre sistemlerle veya işte karışım gazlarla. E, bizim hem teknik dalıcılara hitap edecek hem normal scuba dalıcılara hitap edecek bir batığa ihtiyacımız var. Hadi bir batık daha yapalım. <laughs> Yani burada hepimiz e, bu batıkların Bodrum'a e, bir değer kattığını biliyoruz. Bodrum'un dalış turizmine e, değer kattı. Sualtı canlılığı olarak bize e, inanılmaz bir e, görüntü verdi. Özellikle Pınarburnu'ndan bahsediyoruz.
Aslında biz Bodrum olarak şanslıyız yani bir tek batık değil, bizim reeflerimiz de var, birçok yerlerimiz var ama bir tane, bir iki ilaveyle çok daha enteresan hale gelebilir.
Tabii ki mağaralarımız var, duvarlarımız var. İnşallah bir hep beraber e, madem Bodrum'da dalış merkezi işletmecisiyiz, hadi bir proje daha yapalım.
Deniz canlılarının barınak ve yumurtlama alanı ihtiyacı o kadar fazla ki, dünyalarına tamamen yabancı bir nesneyi dahi hemen sahiplenip yuvaları belliyorlar. O andan sonra da yapay resif doğal bir yaşam alanına ve yeni bir cazibe merkezine dönüşüyor. Bilimsel altyapısı oluşturulmuş doğru yapay resif projelerine ülkemizde halen fazlaca ihtiyaç var.
Şimdi bizler e, bundan on üç, on iki on üç sene önce bizim jenerasyon tabiri caizse Bodrum'a bir çivi çaktı. Bu batıkları Bodrum'a kazandırdı.
Türkiye bir çivi çaktı gibi oluyor aslında yani çünkü bizimle başladı galiba, değil
Doğru, kesinlikle haklısınız. Bunu hem e, iki yönden, iki farklı açıdan değerlendirebiliriz. Birisi dalış turizmine verdiği katkı, iki sualtı canlılığına verdiği katkı. Bundan sonra bizim bizden sonraki jenerasyonda arkadaşlarımız hiçbir araya gelemiyorlar. Bizler rakip olmamıza rağmen, ticari bir rakip olmamıza rağmen bir araya geldik, inandık, yaptık. Bundan sonraki jenerasyondan da beklentilerimiz var. İnşallah e, Bodrum'a, e, inşallah işte ümidimiz, beklentimiz o.
mi? Kalıcı bir şey bırakmak. Evet.
Bizim bunu e, bizden belki beş jenerasyon sonra da görsün istiyoruz tabii ki.
Bodrum artık Halikarnas balıkçısının o bakir, ücra kasabası değil, büyük bir yaşam alanı. Ama bu manzaranın su yüzünde kalan tarafı. Su altının da büyüyen ve zenginleşen bir yaşam alanına dönüşebilmesi için var olanı korumakla kalmayıp geliştirmeye uğraşmalı. Bodrum'un yapay resiflerine yenileri eklendikçe yaşam su altında da çiçeklenecek. Bunun keyfini sürmekse yine hepimize düşecek.